Yani her yer birbirinden güzel ya. Kurudere'deki şelaleye doğru yürüyoruz.
Ya nereye atıyorsun? Şuraya atsana yakın yere ya. Şey, şöyle şöyle yakın at.
Arkadaşlar yoluna yaklaşmaya çalışıyorum. Şu gürlüğe bakar mısınız? Mükemmel. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Öner. Gez Gör Anı Yaşa olarak arkadaşlar bugün Sakarya'da Kurudere mevkiindeyiz. Burada güzel bir şelale var. Onu keşfedeceğiz. Güzel görüntüler sizi bekliyor. Elimizden geldiğince bunları göstermeye çalışacağız. Evet, aksiyonsuz yaşayamam, görüyorsunuz yani.
Çek Mahmut.
<laughs>
Bu ıslandı, bu ıslandı.
Yok, ben de ıslanmadım. <laughs>
Korkunun demiş ecele faydası yok.
Aynen. Şimdi size özellikle yürüdüğüm yolu göstermek istiyorum. Yani etkilenmemek elde değil. Şelale yoluna bayıldım, bayıldım. Yazın inşallah tekrardan bu parkuru tekrar yürüyeceğiz. Yani her yer birbirinden güzel ya. Kurudere'deki şelaleye doğru yürüyoruz. Şelale parkurundaki akarsunun güzelliğine bakar mısınız? Sakarya'da bu bölgede ilk kez yürüyüş düzenliyoruz. Bunun haklı bir gururu var arkadaşlar. Güzel bir parkur. sekiz kişilik ekiple birlikte inşallah şelaleye ulaşacağız. Böyle bir yol üstünden devam ediyoruz. Nelerle karşılaşacağız? Hep birlikte göreceğiz.
Atıyor buraya, dur kafanıza dikkat.
La gidiyor la gidiyor la. Küçük gidiyor la.
Bayağı sen köprü yaptıracaksın, yan yana koyalım.
Hadi. Ha yakala yakala. Bak adam tek başına kaldırıyor ha. Oh!
Senin.
Kaldırın ikinizi ya.
İnceyi yap, inceyi yap, inceyi.
Yusuf, ha, öyle senin o onu buraya dik. Hadi beraber.
Ya nereye atıyorsun? Şuraya atsana yakın yere ya. Şey, şöyle şöyle yakın at.
Çekil oğlum, çekil. Batonlarla dengeyi kura kura.
Aynen. Ha, şunu da ver şimdi.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Ben en son geçeyim.
Niye?
Hayır. Ha,
Şu tahtayı da yerine koyarsam olur.
Abi nasıl geçti?
Vay pehlivana bak be.
Tahsin abi tamam tamam. Bir tane daha var. Abi düşme gözünü seveyim.
Adamın gibi be.
Başkan olmak bunu gerek.
Başkan olmak bu işte ya. Kaç kaç.
Ne oluyor bu?
Destek daire başkanı.
Destek tabii, destek daire başkanı. Ha?
Bravo, bravo.
İşte bu. At sopayı. Yakala.
Abi ya. Allah ma iki haftadır adam macera yaşıyor ya.
Ha.
Geç. Geç.
Abi.
Gel.
Gel Yusuf.
At.
Ekip ruhu bu işte. <laughs> Resmen köprü yaptık ya.
Ya bazen yapmıyorum. Bazen kaybetmiyorum ama. Değil mi öyle? Yan bas. Yan bas öne. Geniş oraya ha. Evet Tahsin abicim buyur.
Gel Mahmut abi gel. Abi yan bas.
Tamam ben de ben de. Ben de ben de. Mahmut yan yana.
Yan.
Öyle.
Sol tarafına çok güvenme. Sağa doğru yatarak geliyor.
Hadi az kaldı az.
Geldim ya olsun. Beni tabii tutun.
Eyvallah. Evet, şimdi yürümeye devam ediyoruz. Hüseyin abi geçen haftanın aksiyonunu ikiye katladı. Mehmet abi, Yusuf burada. Tahsin abi. Tahsin abinin burası köyü ama bu bölgede hiç yürümemiş. Yanında Mahmut abi var.
Aramızda elli kilometre var.
<laughs> Şelale yüzünü gösterdi arkadaşlar. Maşallah şuna bakar mısınız ya, nasıl gür akıyor. Herkesin yüzünde bir mutluluk var. Vallahi şuraya bak ya. Maşallah vallahi ya. Bakalım şelaleye iniyoruz şimdi. Yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, şimdi şelalenin yanındayım. Şöyle gösteriyorum. Mükemmel gerçekten ya. Bayıldım bayıldım bu şelaleye ya. İnanılmaz. Ekip burada. Şimdi suyun içinden geçeceğim. Şelalenin altına doğru inmeye çalışacağız arkadaşlar. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Yaklaşabildiğimiz kadar size yaklaşıp göstermeye çalışacağım. Şu güzelliğe bakar mısınız? <laughs> Burası Sakarya. Arkadaşlar yanına yaklaşmaya çalışıyorum. Şu gürlüğe bakar mısınız? Mükemmel. Şelaleye suyun içinden geçip ancak şöyle bir kısımdan inebiliyorsunuz. Biraz riskli ama ben size göstermek için indim. Şimdi yukarı doğru çıkacağız bakalım. Ekip sağlam olunca çıkıyoruz tabii arkadaşlar. Yorulduk ama her güzelliğinde bir bedeli var. Şimdi şelalenin üst tarafına tekrar geri dönüyoruz. Şuraya bir masa falan koymuşlar arkadaşlar. Şurada doğal havuz oluşmuş. Buraya gelip piknik yapabilirsiniz. Bizim ekibimiz burada şu anda mola verdik. Biraz sonra da burada drone uçuracağım ve drone görüntülerini sizinle paylaşacağım. Şelaleden geri dönüşe geçiyoruz. Yine o sulardan geçip parkurumuzun başladığı alana tekrar döneceğiz. kırk metreye yakın bir yüksekliği var. Ben şelaleye hayran oldum gerçekten. Kurudere'de çok bilinmeyen bir şelale. Bunların bilgilerini, Wikiloc kayıtlarını videonun altına bırakacağım. Ama kesinlikle görülmesi gereken bir şelale gerçekten. Şimdi yavaş yavaş geri dönüşe geçeceğiz. Evet arkadaşlar, yeni bir videonun daha sonuna geldik. Elimden geldiğince size bu görüntüleri göstermeye çalıştım. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.